Bu videoda Minecraft'ı bitiriyoruz ama sadece çöl biyomunda. Video hoşuna giderse abone olmayı unutmayın. Gene bir çöl biyomunda doğduk. İleride bir piramitle köy bulurdum. Ama o köyden önce ilk önce shader'ımı düzenlemek istiyorum. Shader'ı direkt kullandım fakat FPS sorunu verdiğini gördüm.
Sondaki piramit değil mi?
Sonra sandığı açtım. Sandıktan 5 demir çıktı ve bir kask çıktı. Biraz da yemek çıktı. Sonrasında direkt taşları kazdım. Çünkü ihtiyacımız olacaktı. Sonrasında demir golemi aradım. Buldum. Hemen zaten karşımda duruyor. 3 blok yukarı çıkıyorum <laughs> fakat aklıma burada Minecraft'taki meme'ler geldi. Birden üstüme koşacak sandım. Öyle hızlıca tak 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 kesiyorum. Kestikten sonra oradan da totalde 5 demirim oluyor. Ondan sonra biraz ekmek için saman kesiyorum. Kırıyorum. <laughs> Kesiyorum dedim lan. Samandan sonra da artık piramide gireceğim. Piramit için baltayı yapıyorum ama piramitle alakası yok büyük ihtimalle. Evet, piramit de burada zaten, hemen giriyorum. Öyle hop güzel kılıçlar atıyoruz. Hemen TNT'leri alıyorum. TNT'lerden önce altın elma çıkıyor bu arada burada. Bayağı şanslıyım. Gerisi çöp. TNT'leri aldıktan sonra da buradan çıkıyorum. Sonrasında bir maden görüyorum. Madenin içinde creeper var. Creeper'ı öldürmeye gidiyorum. Creeper'a bir hit attım. İkinciyi de tekle. Tamam, güzel. Ondan sonra madenin sonu boştu ama örümcek sesleri duyuyordum. Örümcek seslerinin olduğu yere doğru kazmaya başladım. Sonra bir maden buldum. Madenden birazcık lootlandım. Ben burayı hızlıca geçtim. Sonrasında bir spawner buldum. Fakat spawner'da başıma <laughs> bazı şeyler geldi. Az kalsın ölüyordum. Şu iskelet yüzünden oldu her şey. Creeper bile sorun yoktu da. Bakın bu arada enişli düştü. Enişliyi almak için koşuyorum fakat az kalsın ölüyordum. Burada etrafımı kapatıyorum. Gayet iyi. Ekmeğimi yiyip sonra da birazcık chill takılıyorum burada. Yo, ısıtmamışım, pardon.
Evet, ne yaşadım ben?
Buradaki chest'i açıyorum. Chest'i açtıktan sonra da ekmek yapıyorum. Sonrasında buradan çıkıyorum artık. Çünkü buralarda sorun yaşadık biraz. Sonra gezerken bir piramit daha buluyorum. Piramidin içine giriyorum. Piramidi lootladıktan sonra gene çıkıyorum falan filan. Sonra bir nether buluyorum. Nether'ın altındaki chest'i arıyorum. Chest'i buluyorum. Chest'in içinden obsidian çıkıyor sadece. Sonrasında 40 portal için demirlerimi hazırlayıp sonrasında portal açıp gideceğim. Sonra portalın oradaki ağlayan obsidiyeni kırıyorum. Bir 5 dakikam falan aldı. Sonrasında hemen yapıp giriyorum içeri.
Nether'da biraz bilgisayarım kastı. Burada chunk ayarlarını yapıyorum. <laughs> Ama fark ettiyseniz arttırıyorum çünkü Bastion ya da kale arıyorum. Castle mı artık ne deniyor bilmiyorum. Ondan sonra burada alışveriş yapmaya çalışıyorum. Yanlışlıkla kazmayla vurdum. Bana sinirlendi, ok atıyor. Fakat ok tutturamıyor beceriksiz olduğu için. <laughs> Ben de ona dalga geçiyorum biraz. Sonra yanlışlıkla şuradaki bloğu kırarken Piglin'e geliyor. Ve zombi pigman öldürüyor Piglin'i.
Oha.
Ben de hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum. Sonrasında baktım yolumuz uzun.
Gezmen gerek.
Strider'lar için bu mantar oltasından yapıyorum. Çarpık mantar oltası. Zaten eğerim vardı, o spawner'dan bulmuştum. Burada clutch yapıyorum. Strider'la gidiyoruz. Strider'la giderken iki tane hem kaleyi hem Bastion'ı aynı anda buluyorum. O yüzden bayağı mutluyum. Çünkü bayağı aramıştım. Burayı tırstım ben ama siz görmediniz. Sonra girerken bir baktım lav almayı unutmuşum. Birazdan aşağı atlayıp Heh, evet. Aldım lavı. Lava aldıktan sonra geri çıktım. Sonrasında gardiyanları öldürdüm. Gardiyan değil artık, neyse bunların adı. İşte piglinleri öldürdüm. Sonrasında chest'i açtım. Chest'ten şablon çıktı. İşime yaramayacak bir sürü şey çıktı. Yapacak bir şey yok. Burada goldları kırıyorum. Bizim asıl işimize yarayacak şeyler bunlar. Sonrasında ticaret yapmak için, bunu öldürdükten sonra tabii ki ticaret yapmak için gidiyorum. Ticaretimizi yapıyoruz. Bu arada buradaki piglinlere selam olsun. Eğer tekrar geri dönersem selam vermeyi unutmayacağım. Çok iyi itemler attılar bana. Sonrasında Bastion'a Bastion değil, Castle'a gittim. Castle'dan Spawner'ı buldum. Spawner'da lavı kapatırken bana saldırıyor. Ama Allah'tan ateş direncim var. Dediğim gibi takaslarım çok iyiydi. Sonrasında bütün blaze çubuklarını topluyorum. Ben düşünüyorum galiba ne yapacağım. <laughs> Etrafı kapatıyorum ki Wither iskeleti gelmesin. Sonra kesiyorum. Devam ediyorum kesmeye. Hatta gereğinden biraz fazla kesiyorum. Sonrasında Nether'dan çıkmak istiyorum artık. Ama çıkmadan önce oduna ihtiyacım var. Ne yapacağımı hatırlamıyorum odunla. Odunla bir şey yapacaktım ama gerçekten unuttum. Ya bu arada bu videoyu çeken başka YouTuber'ları da gördüm. Onlar mineshaft buldukları için çok rahat yapıyorlar. Ben mineshaft bulamadım. Bulamadığım için Nether'dan kastım. Bu arada burada aşağı yukarı bayağı bir blok gidiyoruz. 10.000 blok falan gidiyorum. Bir de zeminin aşağısında da bir nereden baksan bir 60 blokta aşağı gidiyorum. Burada gördüğünüz gibi mineshaft buldum orada ama artık çok geç. Sonrasında bulduktan sonra aşağı yukarı 10 saniyede hemen buluyorum odayı. Çok şanslıyım burada. Etrafı kapatıyorum.
Aa, hemen buldum.
Sandıkları falan toplamadan direkt spawner'ı kırıyorum.
Spawner'ı kırdıktan sonra da işte burada bir sürü silverfish çıkıyor. Gitmeden önce end'e yatak odası <laughs> yapıyorum. Chest'lerimi, eşyalarımı oraya koyuyorum. Ve checkpoint alıyorum. Orada 4 tane enişli elmam var, görüyorsunuz.
Bakalım.
Gayet iyi. Evet, açtım burada. Burada atıyorum zaten artık gereksiz şeyler. Buraları atlıyorum. Güzel. Hemen atlayalım. Buradan sonrası çok uzun sürdü buradaki end fight'ım. End fight'ını kazanıyorum tabii ki de. Kaybedeceğimi düşünebilirsiniz.
Şimdi bu Enderman'lere bakmadan ben bakarsam
Ama izleyin bu arada. Çok riskli <laughs> hareketler de oldu. Burada çok iyi ok atıyorum. Gelsin. Evet bakın 1. Ondan sonra
bir
burada chunklarımı bitiriyorum.
ama bir tane, bir dakika.
Bakın bakın. Tak ta nereden vuruyorum 2. Bayağı iyi ok atıyorum burada. Şunu da tek atıyorum.
Bana bir top gelsin.
3.
Hepsine tek atıyorum.
4. 5. Vay, attığımı vuruyorum. 6. Fazla iyiyim. Burada da onu söylüyorum.
Fazla iyi ha.
Sonrasında etrafı çevrili olanları elimle patlattıktan sonra tekrar yayımı kullanıyorum normaller için. Fakat bu sefer tutmuyor. Olabilir. Her zaman çok yatacağız diye bir şey yok.
Hadi be.
Neyse biz de diğer kuleye atıyoruz. Diğer kuleyi vuruyorum. Sonra bir clutch atıyorum. Diğer kuleyi de patlatıyorum. Bu sefer su clutch atıyorum. O kuleyi de patlatacağım. Fakat ok tutturmayı beceremiyorum. Biraz geç vuruyorum.
Nazar değdi.
Patlattım. Bütün kuleleri patlattım. Bu saatten sonra ejderha ile uğraşıyorum.
Mert'sin.
Ejderhayı gerçekten... Oo, havada vurdum bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ejderhayı çok geç öldürüyorum çünkü ne zaman curse'se hemen yukarı çıkıyor.
Havada vurdun her şeyi.
Burada da yatak koymaya çalışıyorum fakat bilmediğim işlere bulaştığım için koyamıyorum artık. Nasıl koyuluyor bilmiyorum.
Oo.
Ama öğrenirim. Kafasına kafasına vuruyorum. Kafasına vururken hop! Gördüğünüz gibi kılıcı da attık. Oklar tutmuyor. <laughs> En başta çok iyi tutuyordu. Bu arada bu Enderman bana saldırıyor ve ben biraz heyecana kapılıp sıkıntı yaşıyorum. Fakat sorun değil. Hala 4 enişli elmamız ve 4 normal elmamız var. Altın elmadan bahsediyorum. Burada bu hala beni kovalıyor fakat bir yumruk bile atamıyor. Attı. Olur öyle, bir tane atmış. Bak gene pörçüyor mesela.
Hit al kardeşim, hit al.
Bakın burada bana çok saldırıyor buradaki.
Geldi gene.
Ben bir anlık korkuyorum ve öleceğimi düşünüyorum.
Lan
Fakat ölmezmişim.
ölüyorum.
Boş boşuna elma yedim. Fakat mezara mı götüreceğiz yani bu elmayı?
Gelmek var.
Zaten oyunu bitirmek üzereyiz.
Sen niye bana dalıyorsun? Sen yalnız çok kısa kalıyorsun.
Gördüğünüz gibi oklarım gayet güzel tutuyor.
Ben seni okla öldüreceğim.
Burada gene perch'üyor. Ama perch'mesine rağmen en fazla 5 saniye falan duruyor bakın. Bak gene beni fırlattı. Bu sefer clutch atamadım. Hasar aldım biraz.
Ya seninle anlaşamayacağız ya.
Evet. Orada okluyoruz. Okluğumuz da iyidir bu arada.
Böyle 2 dakika 4
Buraya 2 stack okla geldim. Onu da belirtelim.
diyorlarsa.
Zaten çoğunlukla ok attım.
Ben seni
Baltayla pek vuramadım çünkü gelmiyor.
seri kesmem lazım. Sen oyalıyorsun beni.
Gene bakın ağzından tozlar çıkıyor. Bu purge'cek anlamına geliyor. Evet. Güzel güzel vuruyorum. Fakat gördüğünüz gibi inatçı bir ejderhaya denk geldik. Hayatımda hiç bu kadar inatçı bir ejderha görmedim. Ölmemek için direniyor.
Hadi artık.
Fakat biz bu oyunu bitirmeye yemin etmişiz. Öldüreceğiz seni yani.
Havada öldüreceğim madem.
Yapacak bir şey yok.
Şu da son atış. İşte. Gitmedim oğlum.
Heh, şimdi öldün. Gördüğünüz gibi. Burada yumurtayı almak için meşaleyi kırıyorum. Bu arada yumurta da böyle alınıyor. Haberiniz olsun. Aldık. Sonrasında normalde video bitti. Ama ben diyorum ki çok kısa sürdü.
Evet.
Gidip bir de Elytra'yı alayım.
Oyunu bitirdik.
Hayatımın hatasını yaptım. Çünkü Elytra'yı almam aşağı yukarı yarım saatimi aldı.
Ama ben bir elytra almak istiyorum.
Yani hayatımda hiç bu kadar... Bu arada burada bloğum yetmiyor. Birazcık dileniyorum. Kır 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 yapıyorum falan. Burayı hızlandırdım, bilerek kesmedim. Çünkü nedenini bilmiyorum. Kesmedim işte burayı. Kesse miydim acaba? Neyse, bunlar şimdi düşünülecek şeyler değil. Kesmedim. Ondan sonra suyumu alıp suyla giriyorum. Burada End City yakında bir tane var bu arada. Şimdi chunkları açıp göstereceğim.
Evet. Şimdi tankları fulleme zamanı.
Chunkları açıyorum burada. Hala bize kahve ısmarla diyor. Ya burada gemi yok. Bu beni aşırı üzdü.
Gemi yok mu ya?
Burada gemi olsaydı hayat çok güzel olacaktı. Fakat gemi yok. Bu üzdü bir tık. O yüzden gemisi olan bir End şehir aramaya devam ediyorum. Burada End şehir ararken karşıma bir tane portal çıktı. Ben dedim ki bu portala girersem herhalde daha uzak yerlere giderim. Öyle değilmiş. Beni geldiğim yere geri gönderdi. O yüzden burada biraz zaman kaybettim. Evet. Burada zaten bilgisayarım kasıyor.
Ben niye döndüm?
Anlamadım. Chunklar yükleniyor sanırım. Evet.
Bilgisayarımı kastırdı bu da.
Toparlıyor sonra bilgisayar. Sonra tekrar giriyoruz. Aynı şeyi bir daha yapıyoruz. Burayı hızlandıracağım büyük ihtimalle. Chunkları arttırdıktan sonra. Hızlandırdım. Gördüğünüz gibi yani blok kırıyorum, enderman kesiyorum falan filan. Çok uzun sürüyor cidden.
Şurada riskli Ender Pearl atışlarım var. O yüzden buraları göstermek istedim. Yükseğe çıkıyorum burada. Karşıdaki küçük adaya atacağım. İlk önce havuç yiyeyim. Ölürsek de aç aç gitmeyelim diye. Sonrasında tutturuyorum bunu. Çok güzel. Bunu da tutturuyorum. Çünkü zaten aşırı kolay. İkincisini. Birincisi zordu. Sonra Ender Pearl'üm bitiyor. Daha doğrusu iki tane Ender Pearl'üm var. Bu bana yetmeyecek. Ben de gördüğüm tüm Enderman'lara bakıyorum ki gelip fight atalım. Çok adaletli bir dövüş oldu. Bana yetişemiyorlar o kadar uzun kollu olmasına rağmen. Böyle böyle kesiyorum bunları. Kestikten sonra gene Ender Pearl atışları yapıyorum. Burada uzakta bir End City görüyorum. End City'ye doğru gidiyorum.
Oh, şükür.
End City'ye giderken gene sorunlar yaşıyorum. Burada aşırı saçma bir Ender Pearl atışı yapıyorum. Az kalsın tahtalı köyü görüyorduk. Burada gördüğünüz gibi zaten <laughs> oyunu bırakıp. Bu arada burada kapı çalıyor. O yüzden gittim. Yok işte kalp krizi falan geçirmedim.
Sakat görmedi çünkü.
Sorun yok. Sonra diyorum ne kadar saçma bir yerde kalmışım. Sonrasında yukarı çıkıyorum. Artık gemi var burada. O yüzden gemiye doğru gitmek istiyorum. Burada hiç bunlara takılmadan direkt bir tane yumruk attım birine. Direkt yukarı çıkıyorum. 10 tane Ender Pearl'üm var zaten. Yukarı çıktıktan sonra gemiye TP atabilirim. Çıkamıyorum. Çıktım. Burada ilerliyorum. İlerledikten sonra neler oluyor? Burada aşırı büyük bir saldırıya uğruyorum. Bu kadar tahmin etmemiştim. Hepsi bana atıyor şu anda. Yani iyi bir antrenman oldu böyle. Eğim antrenmanı gibi her tarafa. Ara sıra da bilerek vurdurtuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bilerek vurdurtuyorum çünkü uçmam lazım. Bak hala vuruyor. <laughs> Bir yandan da savaşıyorum. Burada süresi bitiyor. Hemen şuradan sonra bir daha hasar alıyorum bilerek. Sonrasında yukarı çıkıyorum. Yukarıda chest görüyorum bu arada. Chest'i almaya duruyor muyum? Durmuyor. Aa, chest'i görmemişim. Bu başka bir yer. Daha yukarıdaki chest'i alacağım. Burada uçuyorum. 4 saniyem var. 4 saniye sonra altıma blok koyacağım. Koydum. Sonrasında gene yukarı çıktım.
Neyse abi.
Burada gene büyük bir saldırıya uğruyorum. Fakat buradaki saldırıyı başa çıkamıyorum. Cidden her tarafındaki topu vurmama rağmen buradaki...
Ya sabır! Ya sabır!
Çünkü burada ölürsem çok üzücü olur diye altın elma yedim. Tamam işte. Yemesem de olurdu bu arada. Ekmek yesem olurdu. Neyse yukarıda chestler var. Madem geldik bu kadar hasar aldık. Chestleri de alalım dedim.
Chestlerden güzel itemler çıktı diye hatırlıyorum. Elmas çıktı bir kere. İlk elmasımızı aldık.
Gelmesin buradan.
Sonrasında iki tane kürek çıktı. Küreklerin ikisi de çok iyiydi. Pantolon o kadar güzel değildi ama botumuz güzeldi.
Üf, İnanılmaz.
Ama botu giymedim. Sonrasında burada bir gemi var. Biraz yukarı çıktıktan sonra Ender Pearl atıyorum yine. Shulker'ı öldürmek istedim. Nedenini bilmiyorum. Bırakıp gidebilirdim aslında. Ama ölsün istedim. Bir de kaçabileceğini sanıyor, TP atıyor. Yazık. Aşağıda da Elytra var. Elytra'ya koşuyorum hemen. Elytra'dan önce gene bunu kesiyorum.
Evet.
Büyü kesiyorum. Ne garip bir şey. Sonra chestlerde bu arada gayet güzel bir kılıç var.
Ay,
Gayet güzel bir bot var.
çok iyi.
Ondan sonra botumu atıyorum artık, yeter dedim. Burada çok güzel bir şey yok ama güzel bir kazma var.
Üf. Sen de güzelsin.
Kazmayı aldım. Sonra artık Elytra'yı alma zamanı geldi. Fakat envanterimde yer yok. End taşını attım.
Evet.
Bu arada buraya gelmeden önce de havai fişek ayarlamıştım.
Arkadaşlar.
O yüzden çok iyi. Bu arada oradaki ejderha kafasını da almadan gitmek olmazdı.
Videomuz bitmiştir. Aşağıdan kanala abone
Çünkü bunun için videoyu çektim zaten. Burayı kırıyorum.
videoda
Envanterimde bir tane boş yer var. O da orada.
telefonu.
Güzel. Burada bir hain bir saldırıyorum fakat tutturamıyor. Fakat ikinciyi tutturuyor. Nereden vurdu hala bilmiyorum. Ama şu an yükselme varken uçamıyormuşuz, onu da öğrenmiş oldum.
Ana bunlar uçamıyor mu?
Sonrasında uçuyorum. Direkt portalı bulmaya gidiyorum. Hala gidiyorum. Evet, portalı falan buldum. Her şeyi yaptım. Sonrasında normal dünyaya çıkmaya çalışırken birden büyük bir talihsizlik başıma geliyor. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Havai fişeğin enerjisi bitti ve öldüm. Yapacak bir şey yok. Ama Allah'tan uzak bir yerde ölmedim. Hemen eşyalarımı geri aldım. Aldıktan sonra tekrar <laughs> yaptım. Ama bu sefer ben dilim yanmıştı. İkincide başardım. Gene kafam çarptı ama bu sefer kılıcı atabildik. Tekrar çıkayım istedim <laughs> fakat gene yapamadım. İkincide yaptım.
Hı.
Ve sonra bitirdik artık.
Evet.
Yeter hadi, bitti video. Gayet güzel oldu. Başardık da zaten. Çok zor bir şey değildi bizim için. <laughs> İzlediğiniz için iyi günler. Görüşürüz. Hoşçakalın.